Annen hiçbir zaman sahip olamayacağı bir adama aşık oldu. O adam beni seçti.
Annem olsa sinirsel açlık basenlerin için hiç iyi değil hayalcim derdi. <laughs> Ay nereye gittiyse de gelemedi zaten bir türlü.
Yıldırım bana aşık olduğu an annenin yılanı oldum.
Koskoca masada ikimiz yemek yiyoruz. Şaka gibi yani. Volkan'a ne diyorsun? Babam gittiğinden beri bir gün uğramadı ya eve. Bir gün uğramadı. Şaka gibi değil mi? Hayat, burada mısın sen? Duyuyor musun beni? Hayat.
Hı hı.
Ne oluyor sana ya? Böyle akşamdan beri bir tuhafsın. Anlamadım yani. Teyzemi mi çağırsak acaba? Teyzemi çağıralım, annem de yok. Hep beraber yemek yeriz. Ne oluyor ya?
Yok bir şey, doydum.
Teyzemi diyorum çağıralım da hep beraber yemek yiyelim diyorum da. Kime diyorum acaba?
Yıldırım ve ben birbirimize aşıktık. Annem bir gecede onu benden aldı.
Ne yapıyorsun?
Hayal.
Hı.
Acaba gidip odanda mı yesen ya?
Patlıyorum sıkıntıdan. Patlıyorum, evde ses yok. Ayrıca artık Volkan'ın hayatından da endişeliyim. Ya öğlenden beri story bile atmamış. Eğer yaşıyorsa mümkün değil bu. Mümkün değil.
Hayal acaba yani benim biraz kafam şeydi. Yani ben biraz yalnız ben...
Ben arayayım bunu. Arayayım. Arayayım öğreneyim yani. Neredesin? Ya yemeğe de gelmedin.
Bu gece gelemeyeceğim ben.
Her gece gelemiyorsun zaten. Babam da güya bizi sana emanet etti yani.
Neredesin sen? Neresi orası?
Dışarıdayım işte Hayal.
Ev orası. Volkan. Hayat. Hayat. Baksana ev değil mi burası? Hayat. Bak.
Arkadaşındadır Hayal. Ne bileyim.
Aynen arkadaşımlayım ben. Hadi görüşürüz.
Suratıma kapattı resmen.
Rahat bıraksan artık çocuğu.
Sana ne ya? Allah Allah, merak ettim işte, suç mu?
Sen Volkan'a aşık mısın?
Ne? Ne diyorsun ya? Durup dururken ne alaka şimdi? Niye böyle bir şey soruyorsun bana?
Durup dururken değil. Ha, dışarıdan nasıl takıntılı olduğunu farkında bile değilsin Hayal.
Ha şimdi de takıntılı oldum, öyle mi? Ne oluyor sana ya? Senin ne derdin var benimle?
<laughs> Niye cevap vermiyorsun ki bana? Çok mu zor yani aşık değilim demek? Hadi. Ya söyle aşık değilim de, abim gibi o benim de bir şey.
Abim değil.
Kıskanıyorsun Volkan'ı değil mi? Benden de kıskanıyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Dans etmemizi kıskandın mesela. Ya da ne bileyim dışarıda bana çöp atmasını bile kıskanmış olabilirsin yani. Hadi itiraf et.
Kıskansam hoşuna mı gidecek? Aa, gülüyorsun. Gülüyorsun ya. Gülüyorsun. Resmen gülüyorsun şu an. Gülüyorsun suratıma. Sen söyle o zaman. Sen söyle. Güleceğine sen söyle. Sen aşık mısın Volkan'a?
Aşık olsam korkardın değil mi?
Ne oluyor?
Bunu neden yapıyorsun? Gerçekten anlamıyorum. Teyze.
Ne oldu, ne dedin kıza? Niye ağlattın? Ha?
Gün özgürlük günü Umay Hanım. Eşref Kaya'nın özgürlük günü.
Tamam biliyorum bak. Bana kızgınsın. Gitmek istiyorum diye, müştemilatta kalıyorum diye. Ama kıza patlama. Hem de ya saçma sapan bir şey yüzünden. Yani bir çocuk için değer mi? Niye gülüyorsun öyle tuhaf tuhaf?
Soru komik çünkü. Hep bilmiyorum anne, değer mi gerçekten? Yani sonuçta biz kardeş çocuklarıyız. Ya bir çocuk için aramızı bozmaya değer mi? Sen söyle.
Ne? Ne demek istedin?
Bir şey demek istemiyorum. Aşık değilim. Olsa da değmez. Özür dilerim. Şakaydı oldu.
Annem gibisin biliyor musun? Şaka yaparken de, can yakarken de. Tıpkı annem gibisin.